Memleketi yok edecek. Memleketi İslam kimliğinden soyutlayacak. Sen kalkmışsın bana patates on lira, soğan beş lira diyorsun. Biz sana memleket gidecek diyoruz. Memleketi götürecekler adamlar. Memleketin diniyle oynayacaklar, inancıyla oynayacaklar. Memleketin geleceğiyle oynayacaklar. Sen kalkmışsın bana hala efendim eften püften şeyler söylüyorsun. Ve Müslüman, bir tane Kur'an kursu kapanırsa, bir tane kadının başörtüsüne dokunulursa, bir tane camiye dokunulursa sen bundan sonra bu yeryüzünde gezebilecek misin acaba? Adamım kimliğiyle, insanım kimliğiyle gezebilecek misin? Bırak Müslümanlığı. Sen nerede Müslümansın? Sen Müslüman olamazsın. Adam kimliğiyle, insan kimliğiyle dolaşabilecek misin? Akıllı olmak lazım, şuurlu olmak lazım. Elbette yanlışı savunmayacağız. Elbette yanlışın karşısında olacağız. Yani bunu Müslüman da yapsa, gavur da yapsa olacağız. Ya onun için akıllı olmak lazım, şuurlu olmak lazım. Bugün adam ölüm kalım olarak görüyor şu seçimi. Ölüm kalım olarak görüyor seçimi. Ben oy kullanıyorsam bunu konuşmak zorundayım. Efendim hocalar bu işe karışma. Karışacağız. Her şeye karışacağız. Yemeğin tuzuna da karışacağız. Yemeğin biberine de karışacağız. Giyimine, kuşamına da karışacağız. El, elbette buna da karışacağız. Bunlara da yorum yapacağız. Bunlara da tavsiye edeceğiz. Benim sözümle elli kişi, yüz kişi işte benim yönlendirdiğim yere rey kullanıyor. Elbette söyleyeceğim. Elbette hakkı söylemek zorundayım. Elbette doğruyu söylemek zorundayım. Öyle köşeye çekilmek yok. Müslüman işi değil. Hiçbir şeyi bilmiyorsanız, ya siz her şeyde şüpheliyseniz, Mahmud Efendi Hazretleri buyurdu ki şu anki Cumhurbaşkanımıza, Cumhurbaşkanımız Efendi Hazretlerimize, Efendi Hazretleri bir arzunuz var mı dediğinde başımızda ol yeter buyurdu. Ya bu delil olarak yeter bütün Müslümanlara. Mahmud Efendi'yi seviyorsanız, eğer Müslümansanız, eğer Mahmud Efendi'nin sözlerini delil olarak alıyorsanız başımızda ol yeter sözü delil olarak bütün Müslümanlara kafidir. Ötesi yok bu işin. Ötesi yok bu işin. Efendim şöyle oldum böyle oldu. Karıştırma o işleri. Mahmud Efendi'den daha mı iyi biliyorsun sen? Ondan daha mı